Herkese selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Eminönü'ndeyiz ve yine seçim anketi olarak yolun bir bu tarafında anket yapacağız ve kesintisiz. Hadi bakalım kimler var, kimler yokmuş. Bir görelim şurada. Şuradan bir geçsek. Gel. Tamam mısın? Hazır mısın? Üç deyince koşuyoruz. Selamünaleyküm dayım. Oyunuz kime diye soracağım belediyede.
O gizli sandık bir şey.
Evet, tamam. Selamünaleyküm. Abi sorayım mı? Oyunuz kime diye soracağım da.
Tabii ki M H P.
M H P. Ablamız?
Abla?
AK Parti.
AK Parti yazdım. Dayımız?
AK Parti.
AK Parti yazdım. Abi oyumuz kime diye soracağım.
C H P.
C H P yazdım. Geliyoruz. Gel gel gel. Ablam merhaba. Oyumuz kime diye soracağım da hızlıca.
Bana kalsın.
Sen de kalsın. Tamam oldu. Tamamdır ablam. Merhaba dayım. Dayım selamünaleyküm. Oyumuz kime diye soracağım da.
Ya boş ver.
Boş verdim. Gel. Dayım selamünaleyküm. Oyumuz kime diye soracağım.
Hiç röportaj yapacak halde miyim?
Yok yok. İki saniye. Evet hayır. Kim olsun?
Şey, İmamoğlu.
Kim? İmamoğlu yazdık. Dayım selamünaleyküm. Oyumuz kime diye soracağım hızlı. Gidiyorum hızlı.
Vallahi yok ben anlamıyorum.
Selamünaleyküm dayım. Oyumuz kime diye soracağım da.
Allah'a.
Peki belediyede kime?
O gün geldiği zaman diyeceğim.
O gün geldiği zaman diyeceğim.
Evet.
Bir şeyler anladım sanki ama sonrasını.
Bilmem ben.
Oldu, sağ ol dayım. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oyumuz kime diye soracağım.
Abi ben çok konuşsam çok konuşurum.
Konuş abi.
Konuşurum abi.
Bize iş çıkar işte, ne güzel.
Vallahi mi? İş, iş çıksın diye mi <laughs> uğraşıyorsun?
Patron sever bizi. Evet, patron sever bizi ondan sonra.
Maşallah. Abi benim yüzüm ak, gönlüm ak, oyum ak yani. Elhamdülillah reisin peşindeyiz.
O zaman yazıyorum AK Parti.
Allah şaşırtmasın kimse. Hem de tam yol ileri gidiyorum ama.
Tamam oldu.
Hem de tam yol.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Tam yol ileri abi. Tam yol ileri.
Abi sana soralım.
Abi tam yol ileri diyorum.
Ses, ses, ses.
Açından nefesi kokuyor.
Tamam, kayıtlı mısın?
Reisim yolunda şey.
Abi selamünaleyküm.
Reisin yolundayım diyor. Aleykümselam.
Oyumuz kime diye soracağım da belediyede.
Tam yol ileri.
Tam yol ileri.
Tam yol ileri İmamoğlu.
Yani yazıyorum İmamoğlu.
İmamoğlu abi.
Neden diye sorsam?
Neden? Daha ne hepsi bu? Gör bak. Yola bak, yola bak. Ağa, ağaç dikti önümüze. Bak, bak, bak.
Şunlar.
Bak. Gel de gör, aşağıları gör. Eminönü meydanını gör, gör.
Aha.
Neler yaptı, neler.
Şimdi böyle gidiyorum o tarafa.
Gel, gel, gör, gör. İnsanlar görsün.
Tamam, böyle gidiyorum.
Tam yol ileri.
Tamam. Oldu.
Tam yol ileri. Reis.
Yazdım. Yazdım İmamoğlu.
İmamoğlu seviyorum seni.
Oldu. Çok sağ ol. Çok teşekkürler. Merhabalar ablam.
Merhaba.
Oyumuz kime diye soracağım belediyede.
İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu.
Biz burada yaşamıyoruz ama Kuşadası'nda yaşıyoruz ama C H P'yi destekliyoruz.
Ha. Hı hı. Burada. C H P.
İmamoğlu e, geleceğin Cumhurbaşkanı diye düşünüyorum ben.
Neden diye sorsam hani
Ee, dürüst, çalışkan.
Dürüst adam. Çalışkan, dürüst.
sizde de İmamoğlu. Sizde de İmamoğlu.
Aynen, aynen.
Üç oy yazdım o zaman.
Yazın.
Kardeşimizin hakkı olmadığı için üç yazıyorum.
İnşallah sonra.
Tamam oldu.
<laughs> Teşekkür ederiz.
O bile. O bile. <laughs> Tamam oldu. Allah bağışlasın.
Hangi hangi şey?
Söz Sende YouTube kanalı.
YouTube.
Oldu. Çok sağ ol.
İmamoğlu, İmamoğlu başka kimse tanımayız.
İmamoğlu.
İmamoğlu abi yüzde yüz İmamoğlu abi.
Tamamdır.
Kazanacak yeter ki Murat Kurum kazanmasın da kim kazansa kazansın.
Tamamdır.
Aynen abi, katılıyorum.
Kim abi?
İmamoğlu abicim.
İmamoğlu. Yazdım İmamoğlu. Merhabalar.
<laughs> Russisch.
Oy Русский.
Русский.
Ладно, разговариваем русским языка. Do you знаем İmamoğlu или Murat Kurum?
Да. Нет.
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 Не знаю, кто он.
Не знаю. Нет.
Если не знаю, это не твои проблемы.
Расскажи.
Я расскажу. İmamoğlu здесь belediye başkanı. Как называю русским языком, не знаю.
Политик.
Политик, да, политик. Кто выбор? Я, кто выбор?
Выборы.
Ты как думаешь? Я хочу слово это, а ты не знаю.
Я? Я не знаю.
Не знаю. Потому что это не твоя проблема.
Единственное, хочу пожелать, чтобы у вас здесь все процветало. Все, все было хорошо.
Ага. Все было хорошо.
Удачи вам.
Спасибо, спасибо.
Кого бы ни выбрали. <laughs>
Siz de abi.
Eyvallah, kolay gelsin.
Tamamdır.
Yes, sir.
Selamünaleyküm.
Walaikum salam.
Nasılsınız?
Yeah, nothing, sir. I'm from from Pa- no Pakistani, Pakistani.
Arabi, kalami Arabi, Pakistani.
Yeah, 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 yeah.
Do you speak English? Okay.
Sure.
Do you know Ekrem İmamoğlu or Murat Kurum? Do you know that?
Uh, no, uh, I know Erdogan only.
Belediye başkanı. You, you know Erdogan.
Yeah, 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 yeah.
Okay.
Very well. He is very famous in our country.
You just know Erdogan is...
He is very famous in our country.
Okay. What do you think about Erdogan?
Uh, he's a good man.
He's a good man.
Yeah, he's good for uh, Turkish and other people.
For which way good man? It's personally or
Uh, he's personally and uh, and also in uh, political polit- politician.
political? Uh-huh.
Uh, is
He can help to you or other Islamics.
yeah, his policy for foreign for foreign peoples is very good for especially for Muslims.
Mm-hmm. I'm sorry, you are talking, say me, you are Pakistan, yeah?
Yeah, in Pakistani.
You are Pakistan.
Yeah.
And in Pakistan now, Pakistan's guys know the Erdogan or they know Erdogan?
Yeah, they know very well. They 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 respect. They they love very much Erdogan.
Uh-huh.
Yeah, Pakistani peoples.
Inside uh, somebody have, it's not like to Erdogan, it's hate to him.
What's you say?
In Pakistan, somebody starts have uh, hate to Erdogan or not like us.
Yeah. Huh. No, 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 no.
Everybody is like it. So it's good, everything.
Everybody, every, yeah, it's a good, very good.
Okay, thank you. Thank you so much.
Thank you, thank you very much.
You are welcome. Gel. Gel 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 gel. Ne oldu?
Gel gel gel. Abi selamünaleyküm. Oyumuz kime diye soracağım. Yok ya. Oyumuz kime? Selamünaleyküm. Oyumuz kime diye soracağım hızlı. Oyumuz kime? Belediyede.
Kararsız.
Kararsız. Kararsız. Tamam, kararsız abi. Selamünaleyküm abi. Belediyede oyumuz kime diye soracağım. Hızlıca geçiyorum.
Özgür.
Özgür. Siz abi?
Kurum. Kurum.
Kurum. Tamamdır. Abi belediyede oyumuz kime diye soracağım da.
Yok.
Yok. Abi belediyede oyumuz kime diye soracağım.
Ne?
Belediyede oyumuz kime?
Herhalde Tayyip Erdoğan'a.
Tayyip Erdoğan.
Kim olabilir?
Kurum yazdım. Abi selamünaleyküm. Belediyede. Tamam oldu, sağ olun. Merhaba ablam. Belediyede oyumuz kime diye soracağım da hızlı geçiyorum.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Siz? Boş. Belediyede oyumuz kime diye soracağım.
Burada değilim ki ama ya.
Olsun, burada olsan.
Burada olsam İmamoğlu'ya veririm.
İmamoğlu. Belediyede İmamoğlu.
İmamoğlu abi, İmamoğlu. Kesinlikle.
Hanımefendi de İmamoğlu.
O da İmamoğlu.
Yazdım. Belediyede oyumuz kime? Abi belediyede oyumuz kime diye soracağım da.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu. Tamamdır. Gel. Abi selamünaleyküm. Belediyede oyumuz kime diye soracağım da hızlıca geçiyorum.
Ben burada kullanmıyorum, memlekette.
Burada kullanacak olsan seviyor musun İstanbul'u? İstanbul'u?
Ben AK Parti'ye atıyorum. AK Parti'ye veriyorum.
AK Parti. Kurum diye yazıyorum. Oldu. Çok sağ ol. Abi selamünaleyküm. Sorabilir miyiz? Buyurun. Belediyede oyumuz kime diye soracağım da.
Ben C H P'ye vereceğim.
C H P. İmamoğlu diye yazdım. Selamünaleyküm abi. Belediyede oyumuz kime diye soracağım da.
İmam.
İmamoğlu. Yazdım İmamoğlu. Abiler hemen size de sorayım geçeyim hemen.
İmam Kurum abi.
İmam,
İmam Kurum.
İmam Kurum.
İmam Kurum yazdım. Siz abi. Abi söyle söyle geçeyim hemen.
E ben de İmam Kurum.
İmam
Ekrem Kurum. Ekrem Kurum.
Kurum tamam. Selamünaleyküm. Hızlıca geçiyorum. Belediyede oyumuz kime?
He? Murat Kurum abi.
Belediye. Murat Kurum. Siz abi.
Murat Kurum abi, başka kim olacak?
Siz abi.
Murat Kurum.
Murat Kurum. Siz abi. Murat Kurum. Murat Kurum. Aynı, aynı, aynı Murat Kurum. Yaz beş tane Murat Kurum. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Gel. Abi selamünaleyküm. Belediyede oyumuz kime soracağım da.
Belli değil.
Belli değil. Abi selamünaleyküm. Belediyede oyumuz kime?
Kime? Ne zaman?
Bu belediyede.
Vallahi ben bilemiyorum. Ben düşünmüyorum.
Daha düşünmedik.
Her, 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 her iki tarafı da bak abi. Al birini vur öbür sene.
Tamam.
Al birini vur öbür sene. Değişmez yani.
Tamam. Tamam abi.
Emeği sömürüyorlar, insanları sömürüyorlar. Başka bir şey yok kardeş.
Boş yazdım abi seni.
Sağ olasın.
Belediyede oyumuz kime diye soracağım da kardeşime. Belediyede oyumuz kime?
Efendim?
Belediyede oyumuz kime?
İmam.
İmam. Yazdık İmamoğlu. Gel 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 gel. Abiler belediyede oyumuz kime diye soruyorum da. AK Parti. AK Parti. Abi siz de belediyede oyumuz kime?
Ülkücü Hareket.
Ülkücü Hareket. Evet. Tamamdır. Gel. Gençlere soralım. Gençler selamünaleyküm. Sorayım mı belediyede oyumuz kime diye? Kime? Belediyede oyumuz kime diye sorayım mı?
Kime veriyorsun Ali?
Kime veriyorsun?
İstanbul'da.
Vallahi ben hala karar vermedim ya.
Yakın tarafın yok mu?
Yok abi. Ne sağ ne sol, tam orta.
Tam ortadasın. O zaman kararsız yazdım.
Sen kime veriyorsun abi?
Aynen.
Ben söyleyemiyorum.
Ha doğru, doğru.
Kovarlar beni ya. Direkt kovarlar.
Doğru. Ben İstanbul'da değilim.
Abi selamünaleyküm. Belediyede oyumuz kime?
Ben siyasetten pek anlamıyorum.
Oy kullanacaksın.
Yok, hayır, kullanmadım hiç. Ben girmem yani öyle şeylere.
Tamam, oldu.
Aha, oldu.
İyi günler. Sağ olun, teşekkür ederim.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol, teşekkür ederim. Kayıttayız. Tamam. Gel, gel. Böyle böyle. Biliyorum burada. Ciddi mi? Tamam, selamünaleyküm. Belediyede oyumuz kime diye soracağım, hemen gideceğim.
Ne diyor, ne istiyor?
Belediyede oyumuz kimin?
Belediye oyu Nihat şey Murat Kurum'un.
Murat Kurum, tamamdır. Belediyede oyumuz kime diye soracağım.
Kime verebilirim mesela?
Bilemem.
İmamoğlu. Tabii ki de, tabii ki de İmamoğlu.
İmamoğlu. Abi belediyede oyumuz kime diye soracağım.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Abi belediyede oyumuz kime diye soracağım. Gel. Abi selamünaleyküm. Belediyede oyumuz kime diye soracağım.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Abi selamünaleyküm. Belediyede oyumuz kime diye soracağım.
Belediyede mi?
Evet.
Vallahi en iyisi kimse ona bakacağız Abi.
Kim olsun? En iyisi kim?
Ya bilmiyorum şimdi, şu anda düşünüyorum yani.
Daha düşünüyorsun. Kararsız. <laughs> Kararsız. Tamam oldu, sağ olun. Gel gel gel. Merhabalar dayım. Belediyede oyumuz kime diye soruyorum da.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu. Sizin?
İmamoğlu.
Siz?
Benim de aynı.
Aynı İmamoğlu. Abi belediyede oyumuz kime diye soruyorum. Hiç sormuyorum. Tamam. Abiler gel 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 gel. İki dakika ya.
AK Parti abi.
AK Parti yazdık. Gel. Abi belediyede oyumuz kime?
Gizli kalsın.
Gizli kalsın.
He.
Yazdım kararsız. Kararsız, Kararsız yazdım tamam. Dayım belediyede oyumuz kime?
Efendim?
Belediyede oyumuz kime? Hızlı geçiyorum.
Oy verilecek kimse yok ki, kime vereyim?
O zaman boş yazıyorum.
Ya kime vereyim? Güveneceğim kimse yok.
Ya vermiyoruz değil mi? Yazıyorum, boş yazıyorum.
Ya veririm. Her gönülde bir aslan yatar. O aslanı niye söyleyeyim ki sana yani?
Tamam, söylemiyorsan oldu, görüşürüz dayım, sağ ol. Abi belediyede oyumuz kime diye soruyorum.
Ben oy kullanmıyorum.
Kullanmıyor, tamam. Gel gel gel. Abi selamünaleyküm. Belediyede oyumuz kime? İki saniye.
Vallahi
Ekrem ya da Murat. Hangisi?
Ekrem Kurum.
Ekremoğlu.
Ekremoğlu.
Ekrem Kurum. Tamam.
Arabic, Arabic, Speaking.
Arabic.
Yeah, بتكلم عربي.
Kalam Arabi.
yes.
Speak English or English.
English.
Okay. Do you know İmamoğlu or Murat Kurum?
No.
No.
تعرفه؟
Okay. You are living here?
No.
Where are you living?
From Romania.
Romania. Why you come here?
Uh, traveling.
Traveling.
Yeah.
How is the Istanbul? Istanbul is good?
It's very good.
Do you like Istanbul?
Yeah, yeah.
Turkey?
Yeah.
How is the Turkish people?
Uh, nice people.
Nice people.
Yes.
They love you? They love you?
Yeah, what? What?
They love you or
Yes, yes. Yeah.
you love the Turkish guys?
Yeah, I love him. Yeah.
Okay. What's your name?
They are great. Mustafa.
Mustafa. Say to hello to Turkey. Hello to Turkey Peoples.
Hello, Turkish people. Hello.
Okay. Okay. Bye bye. See you.
Abi selamünaleyküm. Belediyede oyumuz kime diye soruyorum.
Kime?
Evet.
Allah bilir.
Allah bilir. Sen bilmiyor musun? Senin oyun kime?
<laughs> He?
Senin oyun kime?
Oy.
Aha.
Kendi herkes kendi partine verecek.
Kim senin partin kim?
Ben DEM Parti'ye vereceğim.
DEM Parti. Yazdık DEM Parti. Tamam.
DEM Parti.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. <laughs> Selamünaleyküm. Belediyede oyumuz kime diye hızlıca geçiyorum.
Oy kullanmayacağım abi.
Sen, sen de kullanmayacaksın.
Ben de kullanmıyorum. Yaşım.
Tamam. Abi belediyede oyumuz kime diyorum.
Teşekkür ederim.
Tamamdır. Abi belediyede oyumuz kime diyorum.
Maalesef.
Tamam. Belediyede oyumuz kime diyorum abi? Gel. Abiler belediyede oyumuz kime diyorum.
Sağ ol. Teşekkürler.
Siz?
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Teşekkür ediyoruz. Abi gelin abi. Selamünaleyküm. Belediyede oyumuz kime?
Çok şükür kullanmıyorum.
Kullanmıyorsunuz, tamam. Abi belediyede oyumuz kime diyoruz?
Ben C H P'ye veriyorum.
C H P. İmamoğlu yazıyorum.
İmamoğlu'ya veriyorum.
Tamam. Oldu, iyi günler abi. Gel. Ha? Dur. Kızlar merhaba. Belediyede oyumuz kime diye soruyorum ve geçiyorum.
Buralı değiliz.
Burada olsan?
Bilmiyorum, vermezdim herhalde.
Sen?
Ben de bilmiyorum.
Bir destek ver bak, söyleyecek birisini de söylemiyor.
Muharrem İnce.
Muharrem İnce. Sen?
Ben oy kullanmayacağım.
Tamamdır.
Vermeyeceğim.
Oldu. Çok sağ olun. Abi belediyede oyumuz kime diye soruyorum da.
Belediye dedi şeye. Yeniden Refah'a.
Yeniden Refah. Tamamdır, yazdık. Belediyede oyumuz kime diye soracağım da.
Belediyede ama AK Parti'den başka vermem.
AK Parti.
Evet.
Murat Kurum yazıyorum. Abi belediyede oyumuz kime? Yok, tamam. Abi belediyede oyumuz kime diye soruyorum da.
Bilmiyor vallahi Arap ben bilmiyorum.
Arabi, kalam Arabi. Ahlan ve sahlen. Selamünaleyküm. Gel gel gel. Abi merhabalar. Belediyede oyumuz kime diye soruyorum da. Haber yok, ses yok, tamamdır, sorun yok. Abiler selamünaleyküm. Belediyede oyumuz kime diye soruyorum.
Ben oy kullanmıyorum.
Beli Oy kullanmıyorsun siz?
Kullanmayacağız.
Kullanmayacağız. Abi de kullanmıyor yazıyorum. O da kullanmıyor. Abi belediyede oyumuz kime?
Teşekkürler.
Kimseye abi. Kendimize.
Kimseye. Bu da yok. Boş geçtik. Gel abi gel gel. Belediyede oyumuz kime diye soruyorum.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Tamam. Belediyede oyumuz kime diye soruyorum.
Sağ ol.
Tamamdır. Abi belediye seçimlerinde oyumuz kime?
Kimseye değil.
Hızlı. Yok. Boş. Selamünaleyküm. Belediyede oyumuz kime diye soracağım.
Efendim? Burada kullanmıyorum.
Belediyede oyumuz kime? Kullansan?
C H P.
C H P. Belediyede oyumuz kim ablacığım?
Tabii ki AK Parti.
AK Parti. Neden AK Parti ablacığım?
Yani bu kadar güzel şeyler yaptıktan sonra nasıl güven duyulmaz? Ne yaptı İmamoğlu? Mahvetti. Hazır olan çiçeklere bile su veremedi. Onları bile kuruttu. Ne yaptı yani?
Hmm.
Murat Kurum geldiğinde her şey güzel olacak.
Düzelecek. Tamam. Düzeltiyorum, Murat Kurum diye yazdım ablamı. Oldu, çok sağ olun. Abi belediyede oyumuz kime diye soracağım da.
Ha, yok.
Yok. Belediyede oyumuz kime soracağım?
Yok, sağ ol.
Gel bakalım. Dayı geliyor, dayı geliyor. Dayıyla bir konuşalım. Selamünaleyküm dayı. Belediyede oyumuz kime diye soracağım da.
Yok boş ver, ben hiç.
Tamam. Abi belediyede oyumuz kime soracağım?
Yok, teşekkür.
Tamamdır. Ay ay ay. İstanbul belediyelerinde işte İmamoğlu ve Murat Kurum arasındaki seçimler siz burada görüyorsunuz. Sayıları ben şu an tam aklıma gelmiyor ama buradan soracağım. Ablam belediyede oyumuz kime diye soracağım da. Cevap yok, gidiyoruz. Abiler selamünaleyküm. Belediyede oyumuz kime diye soracağım.
Kimi?
Belediyede, belediye seçimlerinde oyumuz kime?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Abi siz?
Aynen.
Aynı yazdım, aynı Murat Kurum. Gittik. Abi selamünaleyküm. Belediye seçimlerinde oyumuz kime diye soracağım da.
Murat'tan başka olmaz.
Murat Kurum yazdık. Abi belediye seçimlerinde oyumuz kime diye soracağım. Dur. Abi belediye seçimlerinde oyumuz kime diye soracağım da.
Hiç kimseye vermiyoruz abi.
Hiç kimseye, boş. Abi belediye seçimlerinde oyumuz kimin?
Kime mi? Hiçbirine.
Hiçbiri boş.
Hiçbir boş.
Boş geçti. Abi belediye seçimlerinde oyumuz kimin? Şurası. Abi belediye seçimlerinde oyumuz kimin?
Ben oy kullanmıyorum.
Kullanmıyoruz. Tamamdır. Boş yazdık. Dayım belediye seçimlerinde oyumuz kimindir? Tamam. Belediye seçiminde oyumuz kimin? Cevap vermeyenler daha çok sanki bugün. Değil mi? Oradan önce de de vardı değil mi? Kapat başını. Tamam. Geç ablam geç. Buyur. Yol senin. Tamam. Evet, bugünkü seçimlerde böyle görüyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Kimi düşünelim?
İsmi söyle gideyim ben haydi.
Miroğlu.
Miroğlu. Haydarin narin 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 nanay.